İspanya La Liga ekiplerinden Athletic Bilbao, Türk futbolcu Efe Korkut'u transfer ettiğini duyurdu. İspanyol ekibinden yapılan açıklamada, on dokuz yaşındaki orta saha oyuncuyla, otuz Haziran iki bin yirmi sekize kadar geçerli olmak üzere, iki sezon uzatma opsiyonlu sözleşme imzalandığı belirtildi. Efe'nin eski milli futbolcu ve teknik direktör Tayfun Korkut'un oğlu olduğu bilgisine yer verilen açıklamada, genç futbolcunun İspanya kariyerine Athletic Bilbao'nun üçüncü ligde mücadele eden alt takımı Bilbao Athletic başlayacağı vurgulandı. İspanya'nın Bask bölgesindeki Donostia San Sebastian şehrinde doğan Efe, Türkiye on dokuz yaş altı milli futbol takımı ile çıktığı üç maçta bir gol kaydetti. Stuttgart'ın on dokuz yaş altı takımıyla kırk altı maçta on gol kaydeden Efe, Bilbao ekibinde forma giyen ilk Türk futbolcu olacak.